Q N B eSolutions'tan herkese merhaba. Ben Ecem. Bugünkü videomuzda sizlere dijital dönüşümün sağladığı kolaylıklardan biri olan e-Arşiv Fatura'dan bahsedeceğim. Eğer e-Arşiv Fatura hakkında sorularınız varsa videomuza yorum bırakabilirsiniz. E-Dönüşüm uzmanlarımız en kısa sürede yorumlarınızı cevaplayacaktır. Hazırsanız hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi e-fatura, kağıt faturanın dijital hali ve e-fatura kullanması gereken mükellefler, vergi usul kanunu tebliğleriyle belirli. Aynı zamanda e-fatura sadece karşı tarafta e-fatura mükellefi ise kesilebiliyor. Peki karşı taraf e-fatura mükellefi değilse ne yapmalısınız? İşte tam da bu sebeple e-arşiv fatura hayatımıza girdi. E-fatura olmayan işletmelere ve bireysel tüketicilere dijital ortamda düzenlenebilen fatura türüne e-arşiv fatura diyoruz. Diyelim ki siz e-fatura mükellefisiniz. Karşı taraf da e-fatura mükellefi ise zaten aranızda yaptığınız satışlarda e-fatura kullanırsınız. Ama bireysel bir tüketici işletmenizden satın alım gerçekleştirdiğinde ya da karşı taraf e-fatura mükellefi değilse e-arşiv fatura kullanmalısınız. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yayınladığı mevzuata göre e-fatura kullanması gereken mükellefler e-arşiv faturada kullanmalıdır. Bu mükelleflerin başında yıllık cirosu üç milyon T L ve üzerinde olanlar gelmektedir. Diğer mükellefleri de ekrandan takip edebilirsiniz. Bunun yanında e-fatura mükellefi olmayan işletmelerinde e-arşiv fatura kullanmalarının gerekli olduğu durumlar mevcut. Mevzuata göre e-fatura uygulamasına dahil olmayan bir işletme, bir gün içerisinde tek bir kişiye K D V dahil üç bin T L ve üzerindeki tüm faturalarını e-arşiv fatura olarak düzenlemelidir. iki bin yirmi altı yılında ise bu limit tamamen kalkacak ve herhangi bir sınır olmaksızın bireysel tüketicilere yapılan tüm satışlar e-arşiv fatura olarak düzenlenecek. E-arşiv fatura sistemi ile hem maliyet hem de zamandan tasarruf edersiniz. Ayrıca e-arşiv faturalar dijital ortamda saklanabildiği için gerektiğinde hızlıca erişebilirsiniz. Eğer siz de e-arşiv fatura kullanmaya başlamak istiyorsanız, e-arşiv faturaya nasıl geçeceğinizi anlattığımız yazımıza açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu hafta sizlere e-arşiv faturayı anlattık. Eğer e-arşiv fatura hakkında sorularınız varsa aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.